Aydın Didim, Yeşiltepe'den herkese merhabalar. Bugün öyle bir villadayız ki mükemmel bir villa. yedi yüz on beş metrekare arsa üzerine kurulu beş artı bir tam müstakil. Bu villayı herkes çok beğenecek. Gerçekten herkes bu villayı çok beğenecek ama bu villayı sadece keyfini bilen, gerçekten kendini bilen, kendini tanıyan ve bu dünyanın ölümlü olduğunu bilen bir insan gelip alacak. Neden? Çünkü hani faiz bir yere kadar, apartman dairesi bir yere kadar, şehrin ortasında gürültünün içerisinde bir yere kadar. E sizin de çoluk çocuğunuz var, torunlarınız var. Ailecek oturup keyif yapabileceğiniz, ailecek oturup keyfinize bakabileceğiniz bir yere ihtiyacınız var biliyoruz. Dediğimiz gibi villamız çok güzel. Şimdi villamız daha yeni bir yapı. Henüz yeni bitti villamız ama bahçesindeki zeytin ağaçları villanın yapımından önce kalan zeytin ağaçları. Sonradan gelip ekilmedi. Birazdan içeride göstereceğim. Bu senenin mahsulünü de aldık, hasatını da aldık. Zeytinlerimiz de içeride. Gözlüğümü çıkartayım. Yavaştan zaten hava yavaş yavaş kararmaya başladı. İçeride tahmin ediyorum, bahçe içerisinde tahmin ediyorum ki otuz otuz beş adet otuz otuz beş adet zeytin ağacımız mevcut. Hani az önce söyledim, torun, tombala, çoluk, çocuk kim varsa bütün hepsiyle gelin. Rahat rahat topunuzu oynayın, voleybolunuzu oynayın. Trambolinimiz var şu anda havuz kapalı olduğu için. Ya çoluk çocuk oynasın. Gerçekten çok güzel. Villamızdan yavaş yavaş bahsedeyim. Dış cephemiz komple patlatma taş. Geniş bahçe alanı, full çim, full arıtma sistemi mevcut. Otomatik sulama sistemimiz mevcut. Akıllı sistem altyapımız var. Eğer ta- siz takmak isterseniz sadece panel tak, duvarların kırılması vesaire bir şey olmayacak. Siz sadece kamera ve panelini takacaksınız. Onun dışında bir sıkıntınız yok. Eğer eve de internete bağlatırsanız uzaktan panjurlarınızı, otomatik sulama, sulama sisteminizi hepsini teker teker kontrol edebilirsiniz. Dediğimiz gibi villamız daha sıfır. Bakın havuzun dahi daha montajı yapılmamış. Yani motorların falan hepsi tamam. Anahtar teslimi siz villayı aldıktan sonra yapılacak. Yani bu ne demek oluyor? Şöyle açıklayayım size. Anahtar teslimi yapıldıktan sonra sizin iki yıllık havuz garantiniz başlayacak. Yani ilk iki yıl havuzla ilgili herhangi bir şekilde cebinizden bir para çıkmamış olacak. Villada ufak tefek, çok ufak tefek villada masraflarımız mevcut. Bu masrafları nasıl gidereceğiz? Geldiniz, pazarlığı bitirdiniz. Pazarlık sonrasında biz size villaya getiriyoruz mal sahibiyle beraber. Beğenmediğiniz, ufak tefek beğenmediğiniz yerler varsa onların notu yapılıyor. Size on beş gün tapu süresi sunuyoruz. on beş gün içerisinde siz paranızı topluyorsunuz. Mal sahibi de villadaki sizin beğenmediğiniz veya yapmaya taahhüt ettiği, mesela taş duvarların üzerine çimtel gibi yapmaya taahhüt ettiği şeyleri yapıyor. on beş gün içerisinde anahtar teslim villanızı veriyor. Siz de paranızı veriyorsunuz, tapunuzu alıyorsunuz. Burada güzel bir kamelya alanımız mevcut.
Bu villayı yapan amcamızla tanıştık. Gerçekten çok kalender bir insan. Yani villayı kendine yapıyormuş gibi yapmış. Didim'in dört mahallesinde beş tane villası olan müteahhitler gibi değil. Birazdan içeride de göstereceğim. Her gün, her gün olmasa da üç günde bir gelip villayı silen, temizleyen, sürekli ortalığa bakan. Bakın zaten göreceksiniz. Köklerini odunlarına kadar getirmiş, semaverine kadar getirmiş. Zannediyorum ki kendisi de burada hafta sonları oturup güzelce keyfini çıkartıyor. Burada bir fırın alanınız mevcut. Geldiniz, yemeğinizi falan burada yaptınız. Güveçinizi içine attınız. Burada yemeğinizi yaptınız. Gerçekten tam böyle köy havası, doğa havası için mükemmel bir yer. Burada ufak bir evye tezgahınız var. Aşağıda depolama alanlarınız mevcut. Müteahhit gelip sizin buraları kapatmaz. Masraflar. Ama dediğim gibi buradaki yapan abimiz, amcamız bayağı özen gösterdiği için size bir masraf kalmıyor. Yani az önce de söyledim, otomatik sulama sistemimiz var diye. Buradan görüyorsunuz. Arkadaşımız da villayı güzel bir tarasın, burayı göstersin. Burada otomatik sulama sistemimiz var. Burada aynı şekilde havuzla ilgili bütün depolama sistemini yapabileceğiniz yer burada. Yavaş yavaş bahçeyi gezelim. Güzel bir veranda alanı var. Oradan güzel çıkıyor değil mi? Gerçekten çok güzel. Süper villa. Dediğimiz gibi bahçenin yan tarafında sıralı bir şekilde zeytin ağaçlarımız var. Otomatik panjurumuz mevcut. Dış cephede güzel bir ışıklandırmamız var. Biz lambaları falan çoğunu daha açmadık. Zemin katta bir tane yatak odamız var. Onu içeriden göstereceğim size. Buraya kadar çim. Burayı bilerek toprak alan olarak bırakmışlar. Yani bence daha mantıklı. Çünkü villanın her tarafı çim olunca hem bakımı zor oluyor, hem de her yer çim bir süre sonra sıkıyor. Bakın burada villa sahibi yapmış. Şu anda dün de bayağı bir yağmur yağdı. Basamıyorum. Biber, domates vesaire, salatalık ne varsa bütün hepsini ekebilirsiniz. Yani burayı sadece yazlık olarak değil on iki ayda kullanabilirsiniz. Buradan ön tarafa doğru tekrardan arkadaşımızla beraber tarayalım. Sonra geri dönelim. Dediğimiz gibi zeytinlerin hepsi burada mevcuttu. Bir hafta önce, evet bakın kameraman arkadaşım bir tanesini aldı. Mevcuttu. Evet, bir tane de ben yakaladım. sıfır üç asit. Soğuk sıkım. Mükemmel ya. Kendi bütün zeytinizi kendi bahçenizden almış oluyorsunuz. Çalıştınız çalıştınız, yıllarınızı verdiniz. Gerçekten hak ediyorsunuz. Güzel yaşamayı hak ediyorsunuz. Ha, bence burayı kaçırmayın. Yavaştan çelik kapıdan içeri doğru girelim. Villamızın içi dışından daha güzel. Gerçekten özen gösterilmiş bir villa. Buradan böyle gelelim. Şöyle bir çelik kapımız var. Geldik. Bizi güzel bir hol alanı karşılıyor. Holden direkt açık mutfak salon.
Salonumuza doğru giriş yaptık. Gayet büyük. Gayet büyük ve kullanışlı bir salonumuz var. Hatta bakın yerlerde altmışa yüz yirmi seramiğimiz var. Ortalama bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz çarpı yüz yirmi. Hani hesapladığım zaman gayet büyük, ortalama zannedersem elli metre, elli metrekareye yakın, belki daha da fazla, kameraman daha fazla olduğunu söylüyor. Daha da fazla bir ayrı mutfak salonumuz var. Tabii siz salonu bu alana kadar düşünün. Yani bu iki kolon arasına kadar düşünün salonu. Bu tarafta da mutfağımız var. Mutfakta ortalama yirmi metrekare kadar da bir mutfak alanımız var. Tabii siz ayrı mutfak olarak da burayı düşünebilirsiniz. Yani bunu nasıl yapabilirsiniz? Kameraman biraz geriye gitsin. Şimdi bu duvar hizasından separatörler var. İster aynalı ister düz dikmeler olarak. Bu şekilde kapatıp mutfağı biraz daha izole hale getirip buradan giriş çıkışı da yapabilirsiniz. Ya da komple açık mutfak salonu olarak da kullanabilirsiniz. Mutfağımız gayet kullanışlı. Bayağı bir dolap bırakılmış. Yani zaten yedi yüz yedi yüz üzeri büyük arsalarda yapılan villaların çoğu çok kullanışlı. Yani burası beş artı bir tam müstakil, yedi artı birler de var. Ama yedi artı birler Didim içerisindeki Efeler, Hisar'daki daireler gibi odaları ufak. Buradaki odalar çok büyük. Buraya ankestra setinizi koyabilirsiniz. Karşı tarafta çift kapaklı rahatlıkla bir buzdolabına girebileceği kadar bir dolap alanı da mevcut. Ya da tek kapaklı bir dolabınız varsa buradan bir tane dikme ile baharatlık olarak da buraya kullanabilirsiniz. Biraz hızlı hızlı tanıtmak istiyorum. Çünkü çok vakitinizi almak istemiyorum. Herkesin kendine göre geri... Neyse oraya kısarım. Geldik zemin kattaki yatak odasına. Gayet büyük. Şimdi biz kendimiz de inşaat yapıyoruz. O yüzden rahatlıkla söyleyebiliyorum ki ortalama benim yaptığım, Didim'deki yaptığım villanın yatak odası kadar on sekiz metrekare gibi tahmin ediyorum. Burada çıtalar kullanılmış. Çoğu villadaki çıtalar strafor. Yani böyle bastığınız zaman içine giriyor. Büyük ihtimal bu polyesterden yapılmış. Yani uzun ömürlerde kullanabilirsiniz. Bu odamızdan da bahçeye çıkabiliyorsunuz. Yani illa gidip salonun içerisinde veya çelik kapıdan gitmenize gerek yok. Sabah uyandınız, biraz çıkıp dışarıda oturabilirsiniz. Keyfini çıkartabilirsiniz. Zemin kattaki V C banyomuza geçelim. Şimdi şöyle arkadaşımız da gelsin. Zaten banyo bayağı büyük. Arkadaşımız da gelsin, kapağı kapatalım. Şimdi malına değer veren müteahhit, malına değer veren insan zaten kendini buradan gösteriyor. Sırf üstünü kapatmış ki tozlanmasın, pislenmesin. Yani birazdan yukarıda da göstereceğim. Her şey ne kadar var. Burada bir niş alanı bırakılmış. Geniş büyük bir banyo. Aman. Dışarıda söylemiştik hasat yapıldı diye. Burada bir depolama alanınız var. Burayı tekrardan kapattırabilirsiniz. Böyle açık olarak da kullanabilirsiniz. Bakın şu an burada ben çok fazla zeytinin fiyatından anlamam. Kameramana sorayım. Ortalama ne kadarlık bir zeytin var burada almaya çalışsak?
on bin liraya yakın bir zeytinimiz var burada. Ben dediğim gibi ben çok fazla anlamam. Ve bu zeytinlerin hepsi kendi hani buranın bahçesinden çıktı. O da artı bir şey. Merdivenlerimizde sensörlü lambalarımız mevcut. Hani akşam illa lamba yakmanıza gerek yok. Sensörlü lambalarımız mevcut. Bir tane dikey camımız var. Biz tamamını panjurunu açmadık. Panjuru açarsanız gün, gün içerisinde lamba açma durumunuz da yok zaten. En bak en güzel oda buradaki oda. Ama ben burayı en sona bırakacağım. En sona bırakacağım. Orta kattaki ortak kullanım V C banyomuz, çamaşır makinemizin termosifonun olacağı yeri arkadaşımız göstersin size. Gayet geniş, kullanışlı. Zannediyorum bu villadaki en küçük oda burası. Yani çocuk odası diyebilirim. Tabii buraya çift kişilik yatak da atarsanız sığar ama çocuk odası olarak da burayı kullanabilirsiniz. Arkadaşımız burayı güzelce tarasın. Şu gün batımını da göstersin. Çok güzel gözüküyor. Burada bu kattaki ikinci yatak odamız. Gayet büyük, kullanışlı. Yani yatak başlığını bu şekilde kullanabilirsiniz burada. Çünkü prizleri bu şekilde bırakmışlar. Yani bu Vavyen dediğimiz anahtar sistemi var. Odaya girdiniz, yatağınıza yattınız. Tekrardan kalkıp buradan kapatmanıza gerek yok lambaları. Yatak başınızdan lambalarınızı kapatıp açabilirsiniz. Bu her zaman bir artıdır. Ondan sonra balkona doğru geçelim. Burada geniş büyük bir balkonumuz var. Balkonu en son tekrardan tarayacağım. Göstermemdeki amaç şu. Bu katta dört tane yatak odamız var. üç tane yatak odası bu balkona çıkıyor rahatlıkla. Üçüncü yatak odasına gelelim. Üçüncü yatak odası da yan taraftaki odadan biraz daha ufak. Tam aynı değil ama biraz daha ufak. Yani en fazla iki veya üç metrekare ufakta bir yatak odası. Ve geldik benim en çok beğendiğim, yani en az bir salon kadar, yani aşağıdaki salon kadar, tabii çoğu villanın açık mutfak salonu kadar büyüklükte. Gayet büyük, otuz metrekareden de fazla bir yatak odası. Burada lambiri kaplamalar yapılmış yatak başlığına. Lambiri kaplamalar yapılmış. Aynı şekilde tam karşı tarafına T V yerine iki tane dikme yapılmış. Televizyonunuzu buraya koyabilirsiniz. Yatak başlığınızı buraya koyduğunuz zaman dolaplarınızı rahatlıkla altı kapak, yedi kapak dolabınızı bu şekilde buraya koyabilirsiniz. Dediğimiz gibi ebeveyn banyolu, ebeveyn banyomuzu da oradan görüyorsunuz. Gayet büyük. Bizim daire videolarımız falan da var kanalımızda. Oradan da bakabilirsiniz. Çoğu dairenin yatak odası büyüklüğünde. Tabii bu tarz yedi yüz metrekare, yedi yüz yirmi metrekare arsalarda normal olan banyolar ama kullanış olarak çok güzel. Buradan bir yedi artı bir de çıkartılabilirdi. Odalar daha büyük tutulmuş. Şimdi gelelim, arkadaşımız bu tarafa doğru geçsin. Size bu taraftaki manzarayı da göstereyim. Yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim.
Yeşiltepe'ye daha önce geldiyseniz bilmiyorum. Eğer gelmediyseniz Yeşiltepe'nin tam mevki bölgesi karşıdaki caminin olduğu taraf. Favori yer caminin olduğu taraf. Burası da cami ortalama iki yüz iki yüz elli metre uzaklıkta. yedi yüz on beş metrekare arsa üzerine kurulu, tam müstakil, havuzlu otoparklı, akıllı sistem kurulu, yalnızca kameralar ve cihaz takılmadı, tableti takılmadı. Onu eğer takmak isterseniz akıllı eve de dönüştürülebilir. Otomatik panjurlarımız var. Dış cephemiz komple, yani dış cephenin ön tarafı komple taş kaplama. Havuzumuz var, kamelya alanımız var, barbekümüz var, fırınımız var. İçeride ortalama otuz tane verimli altı yedi yaşında zeytin ağaçlarımız mevcut. Her sene hasatınızı alabiliyorsunuz. Aşağıda hasatı size gösterdik. Onun dışında çok güzel bir manzarası da var. Yani Yeşiltepe ayaklarınızın altında diyebilirim. Çok da güzel manzarası var. Doğa manzarası, orman manzarası var. Yani kafa dinlemek isteyen, şehirden artık bunalmış, sıkılmış, çile doymak isteyenler için bence gayet güzel. Şimdi villamız nereye, ne kadar uzaklıkta? Biraz da onlardan bahsedeyim size. Akbük'e sekiz kilometre, Didim'e on altı kilometre, Bodrum'a ortalama kırk beş dakika, İzmir'e ise bir buçuk iki saat uzaklıkta. Gayet merkezi konumda. Evet, geldik en güzel yere, en can alıcı noktaya. Fiyatımız on beş milyon beş yüz bin T L. Evet, tekrar söyleyelim. on beş milyon beş yüz bin T L pazarlıklı, emsallerinin çok çok altında. Diğer villalara da bakabilirsiniz. Meslektaşlarımızın çoğu burada, çoğu villa çekti. Biz de çektik. yirmi milyondan, yirmi iki milyondan, on sekiz milyondan, otuz milyona kadar villaları çektik. Bu villanın o villalardan aşağı kalır hiçbir yeri yok. Aksine on sekiz yirmi milyonluk çoğu villadan çok çok daha güzel, çok çok daha avantajlı ve dediğim gibi opsiyon olarak bahçe duvarlarının üzerine çim teller ücretsiz bir şekilde yapılacak. Villaya geldiniz, gördünüz, baktınız, ufak tefek eksiklikler gördünüz. Onlar da tapu gününe kadar giderilecek. Herkese iyi günler, esenlikle kalın, hoşça kalın.